Tekrar beraberiz sevgili seyirciler. Çok mutluyum. Siz de inşallah mutlusunuz. Bu hafta değişik bir konu ele alacağım. Ben orada okula giderken yaşlı hayatımın sonbaharında derim ya her zaman. Sonbaharında giderken basın yayın dersi de aldım. San Diego'dan gelen bir hocamız, profesör. Ki Torrance'la San Diego arası yani size söyleyeyim 1,5-2 saat arabayla git. İki de gel, geli var bunun. <laughs> San Diego Torrance arası haftada bir. Şimdi profesör çok hızlı konuşuyor. Bakın benim İngilizcem fena değildir. Abramam da iyidir, kulağım da iyidir. Fakat o kadar hızlı konuşuyor ki kelimeler birbirine giriyor böyle. Giriyor, giriyor. Şimdi elimi kaldırıp bunu söylemek de istemiyorum. Çünkü herkesin sınıf kalabalık, sınıfın içinde yani adamı eleştirmek de istemiyorum ama eleştirmek istiyorum. Böyle bir durum. Bunun üzerine bir kağıda yazdım. Dedim ki mecbur musunuz <laughs> bu kadar hızlı konuşmaya? Kaçırıyorum. Hakikaten İngilizcem iyi olmasına rağmen bir gidiyor, bir kelime ötekinin içine giriyor, ötekine kabuk giriyor. Kaçırıyorum, neydi neydi derken o daha gidiyor, koşuyor. Mecbur musunuz dedim bu kadar hızlı konuşmaya. Mani olamıyor musunuz? Kontrolünüzün dışında. <laughs> Yazılır mı bu? Yazdım ama. Sonra okuduktan sonra dedi ki dikkat etmeye çalışacağım. Böyle yavaş yavaş söylüyor ki anlayayım ben benim soruma karşılık. Şimdi ben iddialıyım. Şimdi ilkokul değil, burası daha gençlik değil, anladınız mı? Bu yaşa gelince biraz iddialı oluyorsunuz. Ben de istiyorum ki her dersimden A alayım. A. A. Hani Harvard'a falan gitmeye A plus lazım dedim ya ben size. Onu almak istiyorum yani. İddialıyım. Şimdi bu bize bir kompozisyon verdi. Dedi ki çocukluğunuza dönün. Etrafım gençlik dolu tabii. Çocukluğunuza dönün dedi. Ve dedi anneannenizin veyahut babaannenizin, grandma diyor İngilizce'de, anneannenizin veyahut babaannenizin evine gidin. Ve bize yaşatın. Onun evine nasıl girersiniz, nasıl? Ben tabii uçtum. Bu benim için o kadar güzel bir şey ki. Ethem Efendi Caddesi'nde babaannemin, nine derdik biz. 81 yaşındayım. Eskiden biz nine derdik. Ninemin evi 111 numaraydı. Şimdi apartmanlar dikili orada. Çok yazık, çok yazık. Neyse. Tek katlı bir evi vardı. Şimdi size biraz söylemiş olacağım. Çünkü kompozisyonumu anlatıyorum size. 8 tane de sayfa mı ne istiyor? Daktilo, daktilo falan evde yap bu ev ödevi. Kardeşim, ninemin evine girerken böyle bir araba yolu yapılmış içine. Amcamın arabası vardı. Başka kimsenin yoktu. Orta kısmı da toprak bırakılmış çimenlikti. Yemyeşil böyle. Oo, çok taze çimen gibi. Kapının, bahçe kapısının bir tarafında beyaz leylaklar ağacı, bir tarafında eflatun leylaklar. Hepsi birden açardı. Ve böyle üstüne. Ben şimdi bu Amerika'dayım ya, dünyanın öbür ucunda. İğne batırsan Erenköy'de çıkar yani. Özlemle ben böyle yazıyorum. O patikadan, kapıdan girerim. O otomobil lastiklerinin geçtiği yoldan göbeğe gelirim. Göbekte çatak, bütün etrafta dedemin diktiği çam ağaçları. Hepsi olmuş kaç metre, yani 50-60 senelik çamlar. Aralarındaki göbek dediğim yerde bir masa var. Hasır koltuklar var. Ninem arkadaşlarını çağırırdı. Bir de sabah kahvaltısını. Ninem gider sabah kahvaltısına, abim Uluç'la bana, arka tarafımız bağdı. Bağdan topladığı çavuş üzümlerini buz gibi sabahleyin 6'da 7'de onları toplar getirir, o göbekteki masanın üstüne koyardı. Şimdi o şeylerden, çamlardan çam fıstıkları kozalakların içinden düşerdi. Onu sürdüğün an elin böyle mürekkep olmuş gibi olur, böyle toz boyu verir ya. Onları alır kırıp içini yemeye çalışır. İçinin de bir giysisi vardır, bir bolerosu vardır böyle. Onları da ayıklayacağım. Ondan sonra içinden karıncalar çıkardı o çatlakların. Ben bir de baktım. Daha eve 8-9 sayfa <laughs> ben aldım gidiyorum, tamam, ama çok müthiş yaşattığımı zannediyorum öğretmene bunu.
Hakikaten hissederek yazdım. Ondan sonra köşk bu, ortadaki köşk. Küçük bir ev var, iki katlı, tek katlı ninemin. Ortada köşk var, üç katlı. Ondan sonra da bağ. Erenköy Kız Lisesi'ne kadar, bahçesine kadar. Ki babam bağdan annemi öyle tavlamış. Veyahut da annem babamı tavlamış. Annem Erenköy Kız Lisesi'ndeyken babam da bağda sözde üzüm yiyor. Kim bilir ne. Neyse. <laughs> Çok hoş. Derken ben 8. sayfaya indirdim. Hemen merdivenden çıktım. Salona döndüm. Mavi camlar yukarıda falan. Kısa kestim. Ertesi hafta kağıtlar geldi. Dağıtıyor. Bana ne yazmış biliyor musun? B artı. B plus. A alamadım. Çok güzel izah etmişsin. Çok iyi anlatmışsın diyor. Onu da elle yazmış oraya. Merak ediyorum. Kim birinci oldu ya? Kim A aldı? Bunu söyledi bize. Birinciliği dedi. Birinciliği dediğimiz A'yı bir kişi almış. O da dedi size çıksın kağıdını okusun dedi. Ben de böyle bekliyorum, ne bu? Benim grandma, anneannem, babaannem belli değil Amerika'da. Neyse bana ne. <laughs> Benim anneannem Los Angeles kentinin tam ortasında otururdu. İşte otobüs durağı, tramvay, tren durağı, Turan. Hepsinin ortasında soldaki sokağa sap, zaten hemen grandma'nın evinin önündesin. Dal içeri, koşa koşa çık merdivenleri. 3 sayfa bitirmiş zaten. Bırak. Tık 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 tık. Bu kıza A verdi. Ben o kadar karıncaları falan anlattım. <laughs> Hiç. Sonra öğrendim ki bizim profesör, sonra öğrendim ama. Bizim profesör Hollywood'a senaryo yazıyormuş. Onun son filmlerini <laughs> görüyorsunuz herhalde. Kardeşim, hatta hut hut öyle öyle filmler yapıyor. Yani bizim istediğimiz daha çok Avrupa'da kaldı bu sinema, biliyor musunuz? Maalesef Amerika'da yok. Amerikan halkı böyle yetişmiyor. Amerikan halkı, evet bizimkiler de öyle ama mesela Shakespeare. Shakespeare'i O işin mi yok eski İngilizce onu okuyacak çocukla? Bırak ya. Cliff Notes al. Ne o? Cliff Notes. Cliff'in notları diye. Böylece Pekos Bilgi. <laughs> Hatırlar mısın? Siz hatırlamazsınız. Şimdi ne var? Ne var ya şimdi zamane Fatoş, Basri Fatoş <laughs> falan öyle var ya. Karton yani. Ama defter şeklinde. Kitap şeklinde. Ama incecik bir dergi. Shakespeare'in Macbeth'ini alır. Tırık. O oluyor. Babası annesi, babası ölüyor. Annesi amcasıyla aldatıyor. Babası bilmem ne. Babasının ruhu geliyor. Oğlana hissi. Hamlet, Macbeth hepsini de birbirine karıştırdım şu anda. Fakat o zarif eski düşünce yok Amerika'da. Bu kız hatır huttur merdivenleri çıktı. 3 sayfada bitirmiştir. Aldı birinciliği. Çok üzüldüm. Ben alamadım. O kadar anlatmama rağmen. Şimdi bu bir konu verdi sınıfta imtihan bu. Dedi ki bir anne ve kız, baba yok. Akşam hava kararmış. Birdenbire evleri alev alev yanmaya başlıyor. Siz de gazeteci olarak oradasınız. Bunu bana haber yapın, verin dedi. Tamam. Öğrendik. Özetleyeceğiz, biliyoruz. Önemli noktaları alacağız, özetleyeceğiz. Kadın eşinden ayrıldığı için kızıyla yaşıyor evde. Onu öğrendik. Yazdım yani. Onları sorduk yani. Aldık hocadan. Kız okula gidiyor. Anne çalışıyor. Ev kendilerinin. Ben yazdım, yazdım, yazdım. Özetledim. Sonunda şöyle yazdım. Ve gece karanlığında çıkan kapkara dumanların arkasındaki kızıl alevler gökyüzüne doğru koşarak gidiyordu. Kız ve annesi de karşı kaldırımda oturmuş hüzünlü gözlerle yangını izliyorlardı. Bitirdim böyle. Ah ah, bir kağıtlar <laughs> geldi ertesi hafta. Kırmızı kalemi almış böyle. Bir böyle, bir böyle çizmiş. Son cümlemi.
Diyor ki, kendisi yazmış oraya. Sen ne biliyorsun diyor. Kadın o evi bile bile sigortadan parasını alayım diye yakmadığını diyor. Sen nasıl uçuyorsun hüzünle bak. Ne bile, ne kim niye? Belki menfaati için yakmıştır diyor. Daha hiçbir şey belli değilken sen bunu yapamazsın ve halka böyle bir düşünce bile akıllarına sokamazsın. Gazetecilikte bu yapılmaz diyor. Bizde çok yapılıyor bu Türkiye. <laughs> Türkiye gazeteciliği tamamen böyle. Ve ben bunu hiç unutmuyorum. Ondan sonra yelkenleri suya indirdim. Yani romantikleşmeye gerek yok. Anneyle kız işte oradan bakıyorlardı. Fakat içimizden böyle duygusal olmak geliyor, onu söyleyeyim. Haberi yazarken sanki böyle biraz duygusal olayım falan diye düşünüyoruz. Sevgili seyirciler, şimdi ben Osmanlı konusuna girmek istiyorum. Çünkü ülkeler, tarihte önemli yer kapmış ülkeler ki Osmanlı bunların başında geliyor. Osmanlı, Roma, efendim Bizans, İngiltere hala kullanıyor ya. Krallıkları çok önemli yer tutuyor yabancı. Avrupa ülkelerinde diyeyim, yabancı demeyeyim. Çünkü her yerde olmayabilir. Ben Uzak Doğu'yu falan bilmiyorum. Fakat İngiltere'de çok önemli. Mesela bir defile vardı. Eski eserler defilesi. İngiliz, Türk değil tabii. Üç etek. Osmanlı'daki kadınların giydiği üç etek. Kadın anons etti bunu. Dikkatimi çekti. Osmanlı'dan bu dedi. Üç etek. Yani ön iki tane var, arkada tek parça. Hangi dükkana gitsem lüks yerlerde, antikacılarda Osmanlı eserlerine rastlıyorum. Hangi bit pazarına gitsem muhakkak Osmanlı eserlerine rastlıyorum. Alıp oradan ben alamadım ama ya İznik çinileri neler var neler yani. Ben bir tek bir resim alabildim. Onun da hikayesini size anlatmıştım. Ama böyle sanatçılarını, ressamlarını yanlarında taşıyarak buraya gelen iş adamları, varlıklılar işaret ederlermiş ressamlarını. Şu Çamlıca Tepesi'ni bana yap bakayım. Çamlıca Tepesi ve Boğaz.
İşte nereyi görürlerse söyler, bebek koyunu yapma gibi. Dolayısıyla böyle hem resimler oluşmuş yağlı boya, hem gravürler oluşmuş. Yani eskiden iş adamlarının para harcayarak ressamlarını yanlarında getirerek Osmanlı'yı resmetmeleri çok önemliymiş. Dolayısıyla dükkanlarda, antikacılarda hep rastlıyorum. Aa bu Osmanlı, aa bu Çamlıca, aa bu bir. Çok önem veriyorlar. Tamam, olabilir. Biz de düşünüyorum şimdi, yani geriye baktığım zaman, okul sıralarına döndüğüm zaman Osmanlı'yı uzun tabii, kaç yüzyıl ama padişahları bazılarını diyeyim paragraf paragraf verirdi. Bu bitti, bu onun yerine bu geçti. Hadi bu geçti. Onu bir paragraf verir. Ondan sonra öbür sayfa. Fatih öyle değil. Fatih'i biliyoruz. Yıldırım Beyazıt biliniyor. Bildiklerimiz çok ama Kanuni'yi ezbere biliyoruz. <laughs> Diziden de dolayı. Şimdi yanımda bir komşum var. Genç bir bayan. Yeni bebeği olmuş. Şeker bir kadın. Ve arka balkonlarımız böyle bitişik gibi. Orada rastlaştık. Ben söyledim Türk olduğumu. Çok memnun oldu. Derken aradan bir zaman geçti. Tekrar karşılaştık. Dedi ki, aa dedi, bu salı bana yemeğe gel dedi. Öğlen yemeğine. Aa olur dedim. Sonra ben de çağırırım, Türk yemeği yaparım falan. İşte yani bir böyle gidiş gelişler olması iyi bir şey. Ondan sonra ben hazırlandım, çiçeğimi aldım, güzel çiçekler aldım. Yemeğe gidiyorum. Salı günü oldu. Çiçeğimi elimde tarandım, güzel tertemiz giyindim. Kapıyı çaldım. Açtı. Ama bana söylemişti o, ben Oxford mezunuyum demiş. Oxford Üniversitesi mezunu. Şeyini söylemedi yani hangi konuya, tarih falan. Hiç onları bilmiyorum. Şimdi bir arkadaşını çağırmış yemeğe. 3 kişilik sofra. Flora diye bir kız arkadaşı. Oxford'dan sınıf arkadaşı. Kankası.
Şimdi yemekte dağıttı yemeği, bir şarap kaldırıldı. Arkadan gelelim ikinci Mahmud'a dedi. Şimdi ben de ikinci Mahmut yok. Bunların ikisi de Flora'yla <laughs> bakıyorlar bana. Niagara Şelalesi gibi boşalacağım zannediyor. Gel ya Kanuni'yi sor. Yani Fatih Sultan'ı sor. Hayır. O kadar utandım ki. Maalesef çok mahcup oldum. Demek daha iyi çalışmalıyız. Okullarda daha iyi öğrenmeliyiz bunları. Bu eksikliği ben yaşadım. Kimse yaşamasın başka. Ankara müfredata Osmanlı'yı hakkıyla versin. Yani bir seneye sığdıramazsın ya kardeşim, kaç sene var burada? Bir senenin içine sığmaz. Mesela sınıf itibariyle. 3-4 sene, 400 sene, 500 sene. Bunları sen sene sene mi yapma? Zor bir şey biliyorum ama İngiliz nasıl yapıyor? Onun için biz de yapmalıyız diye düşünüyorum. Böyle mahcup olmamalıyız. Benim gibi mahcup olanlar olabilir ileride aranızdan. Olmayın istiyorum. Sevgili seyirciler, bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Seyretmeye devam edin. Gelecek haftaya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.